Mis Mutfak kanalımdan herkese selam ve sevgiler. Bugün sizlere tadı tuzu tam kıvamında olan nefis bir mor lahana salatası hazırladım. Ee, uzun süre buzdolabında saklayabileceğiniz çok lezzetli bir salata oluyor. Mutlaka deneyin. Tarifim için bir kilo mor lahana kullanıyorum. Ee, güzelce yıkadıktan sonra ikiye böldüm ve tam ortasındaki beyaz kök kısmını bıçakla ayırıyorum. Ve görmüş olduğunuz incelikte lahanayı doğramaya başlıyorum. İsterseniz bu işlemi bir soyacakla da yapabilirsiniz. Geniş bir tepsi içerisine aktarıyorum. Ee, lütfen bu işlemi dar bir kalıpta yapmayın. Doğradığım lahanalara şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı limon tuzu, yarım su bardağı iki yüz mililitrelik klasik bardakla limon suyu ekliyorum. Yarım çay bardağı da sirke ekledim. Elma sirkesini tercih ettim. İsterseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bu salata tarifinde her zaman limon suyu oranı sirke oranına göre daha fazla olmalı. Eğer sirkeyi daha fazla kullanırsanız emin olun tadından ve kokusundan yiyemezsiniz. Şimdi üç beş dakika kadar gördüğünüz şekilde ovarak karıştırıyorum. Bu sürenin sonunda lahana yumuşayacak, diriliğini kaybedecek, rengi değişecek ve suyunu da vermeye başlayacak gördüğünüz şekilde. Bu kıvama geldikten sonra lahanaya hiç dokunmadan yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar tepside bekletiyorum. on beş yirmi dakika beklettikten sonra uygun kavanozlara gördüğünüz şekilde aktarıyorum. Öyle eze eze ya da çok sıkı bir şekilde doldurmayın. Mutlaka aralarda boşluk kalsın. Tepside kalan suyu, e, kaşık kaşık bütün kavanozlara eşit şekilde paylaştırıyorum. E, salatayı hazırlarken gördüğünüz gibi şeker, sıvı yağ ya da su gibi başka hiçbir malzeme eklemedim. Bunlara hiç gerek yok. Salatayı kavanozlara aktardıktan sonra kapaklarını kapatıp oda sıcaklığında yarım saat kadar bekletiyorum. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Ertesi gün yenmeye hazır hale gelen bir salatadır. Şimdi sizlere ertesi günkü halini de göstermek istiyorum. Kavanozlarda bekledikçe, e, lahana daha da yumuşayacak, e, suyunu verecek. E, bir gün sonra da tüketilmeye hazır hale gelecektir.
Servis öncesinde sizlere tavsiyem mutlaka birazcık zeytinyağı ya da sıvı yağ gezdirin. Hem lezzetini arttırır hem de daha parlak bir görüntüde olmasını sağlayacaktır. Sirke ve limon oranı çok dengeli olduğu için salatanızda asla ağır bir koku ya da ekşilik olmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. bir iki ay boyunca buzdolabında rahatlıkla saklayabilirsiniz. İster yeşil salatalarınıza ekleyin ya da bu şekilde tüketin. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Sayfamdaki diğer tarifleri görebilmek ve yeni videolarımdan haberdar olabilmek için beni takip etmeyi unutmayın. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.